Bazı şeyler vardır affedilmiyor. Aşk ihanetle bir evde kalamıyor. Bıçak gibi kestin bağlarımızı. Bir daha dinlemeyiz şarkımızı. Söyle uçurumdan atlayan dönebilir mi? Söyle kanadı 40 yerden kırılmış uçabilir mi? Söyle bu aşktan ne kaldı ki geriye? Yaptığının ne kadarı sığıyor sevgiye? Ah, unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir, gittin kaybettin. Bir şehir yakınıma bile yaklaşma.